Merhabalar, ben operatör doktor Ferhat İlen, kulak burun boğaz hastalıkları ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Bugün sizlerle septoplasti operasyonu üzerine konuşacağız. Nazal septum dediğimiz burnumuzun orta bölümünde bulunan bir kıkırdak yapı vardır. Meydana gelebilecek eğriliklere bizler septum deviyasyonu diyoruz. Burun kıkırdağı olması gerektiğinden bir tarafa deviye, yani eğri olmakta. Septoplasti operasyonunda hastalarımız bize genellikle nefes almada problem şikayetiyle başvururlar. Burundan iyi nefes almadıklarını söylerler. Öncesinde biz endoskopik olarak kameralarla burnun içini muayene ederiz. Nefes yolundaki problemleri ortaya koyarız. Nefes yolundaki problemler septumdaki eğrilikten mi kaynaklanıyor yoksa burun etlerinde meydana gelen bir büyümeden mi kaynaklanıyor? Bunu ortaya koyarız. Öncelikle bize bu şikayetle gelen hastalarımızı değerlendirdikten sonra uygun endikasyondaysa bu hastalara uyguladığımız bir operasyondur. Septoplasti bir estetik operasyon değildir. Fakat istenirse estetik burun ameliyatıyla beraber yapılabilir. Bu ameliyat burnun dışına herhangi bir müdahale yapmadan burnun içine yapılan bir operasyondur. Burun içerisindeki eğrilikler düzeltilir. Burnun şeklinde herhangi bir değişiklik meydana gelmez. Bu operasyonun ortalama iyileşme süreci bir iki gün içerisinde kişi işine dönebilir. Eski klasik bez tamponları kullanmamaktayız bu operasyon sonrasında. Genellikle silikon şeritler ve hastanın nefes almasını sağlayacak materyaller kullanıyoruz. Daha hızlı işe dönmekteler ve ameliyat sonrası süreç daha rahat geçmekte. Herhangi bir şişlik, morluk genellikle yüzde meydana gelmemektedir. Ameliyat sonrası süreçte ağrı çok sık rastlanan bir durum değildir. Hafif kanamalar meydana gelebilir, kısa sürede geçecek durumlardır. İlerlerse tabii ki de hekiminize başvurmanızı öneririm. Septoplasti operasyonu burun etleri dediğimiz konkaları küçültme işlemiyle beraber yapılabilecek bir operasyondur. Septum dediğimiz yapı bir kıkırdak bir de kemik bölümden oluşmaktadır. Hastanın ses rezonansına etki eden bir bölümdür. Bu sebeple eğer sanatçıysanız, ses sanatçısıysanız özellikle bu tarz durumları göz önünde bulundurmanızı öneririm. Burundan aldığımız nefes yaşam sağlığımıza olumlu etki sağlamaktadır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.